Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen çok güzel sorulardan bir tanesi de kaç yıllık C D S'e bakmalıyız? Ben videolarımda genelde on yıllık kullanıyorum. Ama televizyonda beş yıllık C D S primini de duyuyoruz. bir yıllık C D S primi de var arkadaşlar. Hangisine bakmalıyız bir Eurobond yatırımcısı olarak? Şimdi soru bu. Bu C D S primi dediğimiz şey bir sigorta primi gibi düşünün. Yani Eurobond alacak büyük yatırımcılardan bahsediyorum. Yatırımlarını sigortalamak istiyorlar. Yani olur olur da işler ters giderse, bu Eurobond'un sahibi temerrüte düşerse, yani borcunu ödeyemez duruma gelirse bu yatırımlarını sigortalamak istiyorlar. Ve de bunun için de C D S dediğimiz bir primi ödüyorlar. Bunları, e, çok büyük uluslararası bankalar aracılığıyla sigortalıyorlar. Şimdi bir yıllık, beş yıllık ve de on yıllık sigorta primleri farklı arkadaşlar. Soru bunlardan hangisine bakacağımız. Ben arkadaşımıza dedim ki beş yıllık çok fazla dedim, oynak. Ben o yüzden dedim on yıllığa bakıyorum. Ama dedim ikisi de beraber değişiyor. Yani beş yıllık artarsa on yıllık da artıyor. Yani ya da beraber düşüyorlar. Peki bu beş yıllığa ben niye bakmıyorum? Ha, çok oynak dedik de yani çok oynaksa oynak, ne yapalım yani. Bir Eurobond'un fiyatı ile bu C D S primleri nasıl değişiyor? Yani bir yıllık, beş yıllık, on yıllıkla bu Eurobond'un kendi fiyatı nasıl değişiyor? Ona da bir bakacağız arkadaşlar. Mesela on yıl vadeli bir Eurobond seçeceğiz. iki bin otuz dörtte, e, vadesi dolacak. Bu Eurobond'un fiyatıyla, geçmiş fiyatıyla bu C D S primleri nasıl değişiyor? Ona bir bakacağız arkadaşlar. Öncelikle bu Vakıfbank yine web sitesine gidip de ben bir tane şu on yıl vadeli bakın iki bin otuz dört on dört bu A T yetmiş beş Eurobond'u ve de faizi de fena değil. Bakın altı ayda bir yüzde dört'e ödüyor. Yani şu an yani nominal değeri yaklaşık, yani ne çok iskontolu ne de iskontosuz, öyle ortalama bir Eurobond bu. Bunu bir seçtim. Daha sonra bunu bir grafiğine bakıyorum arkadaşlar. Bu hatırlıyorsunuz on beş Temmuz iki bin yirmi iki, yaklaşık bir buçuk yıl önce Türkiye'nin C D S primi tavan yaptı arkadaşlar. Ve de Eurobond fiyatları, bu Eurobond fiyatı bu, Eurobond fiyatları anormal düştü. Ve de bir bakarsak o günden bugüne kadar bu Eurobond'un fiyatı yüzde yaklaşık yirmi yedi artmış. Peki C D S primleri ne kadar değişti? Yani Eurobond'un fiyatı yüzde yirmi yedi arttı ama o zamandan bu yana acaba bu C D S primleri ne kadar düştü? Şimdi bakacağımız şey bu. Onun için ben öncelikle bir beş yıllık C D S primiyle bak-, başlıyorum.
Televizyonlarda genelde beş yıllık C D S priminden bahsediyorlar arkadaşlar. Çünkü bu en çok kullanılan vade. Yani sigorta alıyorsunuz. Öyle düşüneceksiniz. Sağlık sigortası gibi. Yani kafanızda öyle değer, değerlendirin. Şimdi bugün biz şuradayız değil mi? Bugün için beş yıllık C D S primi Türkiye'nin üç yüz on beş. Varsayalım siz sigorta, sigorta firmasına gittiniz ve de dediniz ki bakın benim sağlığım iyi gidiyor. Ben sizden beş yıllık sigorta almak istiyorum. Sağlık sigortası. Sigorta şirketi diyor ki hakikaten sağlığın iyiye gidiyor. Biz sana yıllığı, yıllığı üç yüz on beş dolardan bu sigortayı beş yıl için satacağız diyorlar. Çok güzel. Peki bir de bugüne değil de bir de geçmişe dönelim biraz. Bu Türkiye'nin C D S priminin tavan yaptığı, yani sigorta maliyetlerinin çok arttığı, ekonominin de kötüye gittiği zamana gidelim arkadaşlar. Ve de sigorta şirketine siz yine gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ya ben sigorta yaptırmak istiyorum beş yıllık. Adamlar bakıyorlar bizim sağlığımıza, diyorlar ki sizin diyorlar bu sağlığınız, gidişatınız iyi değil. Ve de diyorlar beş yıllık sigortayı biz yıllığı dokuz yüz dolardan yaparız size. Bakın bugünün üç katı. He. Niye? Sağlığınız iyi gitmiyor. Şimdi soruya gelelim tekrar. Neden beş yıllığa bakıyoruz da on yıllığa bakmıyoruz? Çünkü arkadaşlar çoğu sigorta on yıllık çok uzun bir vade. on yılda ne olacağını o kadar uzun vade, yani üç ay sonra hava durumunun ne olacağını kimse biliyor mu? Bilmiyor. Onun gibi düşünün. on yılda çok fazla bilinmezlik var. Peki televizyonda falan genelde beş yıllık vadeyi kullanıyorlar arkadaşlar. Neden? Çünkü beş yılda bütün dünyaya bakarsanız, Türkiye'ye de bakın, bütün dünyaya da bakın arkadaşlar. beş yılda bir eğer devlet iyi yönetilmiyorsa hükümetler değişiyor. Hani gidişat kötü ama sonuçta tedbirler alınır ve de gidişat değişir diyorlar. Yani bu hükümet değişir ya da hükümetin yönetim tarzı değişir. Sonuçta değişiyor. Ve de on yıllık vadeye bir bakacağız. on yıllık vade çok e, popüler değil sigortalama açısından, ancak ben niye on yıllığa bakıyorum onu da göreceğiz en sonunda. Siz zaten kendiniz söyleyeceksiniz. Aa, anladık diye. on yıllık vadeye bir bakalım. Bugünkü sigorta primi ne arkadaşlar? dört yüz. E belirsizlik arttı. E tabii ki belirsizlik arttığı için zaten bugün hani gidişat iyi ama beş yıl sonra ne olacağı yine belli değil. Yani iki sene önceki gidişatı biliyoruz. Yani bu bir geçici bir şey de olabilir. Ve de bu sigorta yapanlar diyorlar ki hani şu an gidişat iyi ama belki de beş yıl sonra tekrar değişecek. Ve de kendilerine bir miktar orada bir güvence primi ekliyorlar ve de üzerine koyuyorlar. Peki şu C D S priminin tavan yaptığı zamandaki on yıllık prime bakarsak burada sekiz yüz görüyoruz. E beş yıllık daha yüksekti. Bakın beş yıllık dokuz yüzdü. dokuz yüz olmuş. E peki nasıl oluyor da bu daha pahalı da işler iyi gidiyorken daha pahalı da işler kötü gidiyorken daha ucuz? Çünkü bu Türkiye'nin bir tarihine bakın arkadaşlar ya da bir dünyaya bakın. Bu görülmüş görülecek en kötü e, dönemlerden birisiydi aslında. Yani bu bir buçuk yıl önceki durum. Biliyorsunuz faizler, enflasyon yüzde bilmem kaç, faizler yüzde bilmem kaç. Neyse girmeyelim şimdi, politika diyecekler yine. Ve de e, iyi değildi. Ve de olabildiğince kötüydü. Ve de yabancılar dediler ki biz on yıllık sigorta için fiyat vereceğiz şimdi. on yılda bu kötü gidişat daha böyle gidemez zaten. En iyi ihtimalle hükümet değişir ya da daha iyi ihtimalle şu anki hükümet yaptığı hatayı anlar ve de yaptığı yanlıştan döner. Ve de şu an o oldu aslında. Ve de yani daha da kötüye gitmez diyerekten on yıllık vadede, uzun vadede bunun primi daha düşük. O yüzden. Peki bir de bir yıllık vadeye bakalım. Siz gidiyorsunuz diyorsunuz ki benim sağlığım çok iyi ya da benim sağlığım berbat. Ben sigorta yaptırmak istiyorum ama sadece bir yıllık yaptırmak istiyorum. Bir yıllık ödeyeceğim. Ve de sigorta primleri ne oluyor arkadaşlar? Şuraya bir bakın. Bir yıllık sigorta primi sadece yüz sekiz dolar. Ve de o kötüye gittiği zaman bir yıllık sigorta primi bin yetmiş dolarmış. En çok. Yani şöyle düşünürseniz. Arkadaşım ben kanserim. Ben çok fazla yaşamam. <laughs> Ben sigorta yaptırmak istiyorum. <laughs> Oo derler size. Aman derler ha, senin yaşayıp yaşamayacağın bile belli değil bu gidişatla. Ve de size sigorta için primi, sigorta primini, C D S primini çok pahalı bir fiyata satarlar. Sizi çok pahalıya sigortalarlar yani arkadaşlar. Neredeyse kansersiniz. Ya da sağlığınız iyi, bomba gibisiniz derler ki ya bu gidişattan bir yılda daha ne kadar kötü, bir yılda ne kadar kötüye gidebilir ki? Yani batacak hali yok herhalde ve de onu ucuza sigortalıyorlar. Olay bu. Ve de bunlar içinde en değişken olan neydi arkadaşlar? Bakın bir yıllık sigorta primi arasında on kat fark var. beş yıllık sigorta primi arasında üç kat fark var. Yani üç yüzden dokuz yüze çıkmış. on yıllık sigorta primi ise en az değişken olan, şurada bir bakıyoruz, yaklaşık iki katı. O yüzden on yıllık primler daha az değişken olduğu için ben on yıllık prime bakmayı tercih ediyorum. Zaten ben genelde Eurobondlarımı da kendim bir yedi yıllık falan altmış yaşına kadar, ben şu an işte elli beş yaşındayım. iki yıl önce, üç yıl önce almaya başladım. Dedim ki altmış yaşına kadar e, vade koydum kendime. altmış yaşından sonra yeni bir plan yapacağım. Artık o gün ne olursa e, sağlık durumum, e, Türkiye'nin durumu ve de bu bir buçuk yıl içinde bu C D S priminin yüzde elli değiştiği ortamda bakın Eurobond'un fiyatı yüzde yirmi yedi değişmiş. Yani yaklaşık yarısı kadar. Bu ne demektir? Ben bunu daha önce de bir başka bir videoda da söylemiştim arkadaşlar. C D S primi yüzde on düştü. Eurobond'un fiyatı yüzde beş arttı diye. Bu on yıllık prime bakaraktan. Ama üç yıllık prime bakarsanız tabii ki, e, rakamlar birazcık daha farklı çıkacaktır. Ben o yüzden on yıllık bir on yıllık, e, prime bakıyorum. E, yani beş yıllarda bakarsınız. Sonuçta ikisi de artıyor. Yani on yıllık prim bu kadar artıyorsa beş yıllık prim bu kadar artıyor ya da düşerse daha fazla düşüyor. Yani olay bu. Hangisine bakacağınız size kalmış. Önemli olan sürekli aynı göstergeyi takip etmek. Yani ya sürekli beş yıllığa bakın ya da sürekli on yıllığa bakın ki hareketi görebilirsiniz. C D S priminde de çok hafif bir yükselme var. Onu da biraz görmüş olduk. Kendinize iyi bakın diyorum.